But I don't care, 'cause I know it's so.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynuyorum. Yanımda Emirhan var ve neydi lan? Zone 85 Ramp map'indeyiz. Emirhan nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Emirhan benim çok eski arkadaşım olur arkadaşlar.
Aynen.
Da ilk Cesur Oyun kanalının başlarındayken arkadaştık.
İlk cesurcular. Aynen.
Bayağı bir ara görüşmedik. Şimdi de görüşüyoruz. Video çekelim dedik. Bu arada Eray yok. O durumu da... Ah abi kılıcı... Allah belamı versin.
Kanka diamond aldım.
Şu şeye gel, şelaleye gel. Abi kılıcı kaçırdım ya.
Ha tamam.
Şöyle gideceğim. Eray neden yok ondan da bahsedeceğim arkadaşlar şimdilik. Abi aç. Heh.
Ay, vallahi ben zırh aldım. Gidiyorum şeye. Şelaleye sen çık istersen.
Aynen ben çıkıyorum, sen helikopteri toplayıp yine yanıma gel, tamam mı?
Aynen kanka.
Şimdi Eray hemen bahsedeyim, geçeyim o konuyu. Eray'ın anlattığına göre babası bilgisayarı el koymuş, kavga etmişler ve babası format atıp ablasına vermiş bilgisayarı, ablası da Eray'a vermiyormuş. Bu yüzden Eray bilmiyorum ne kadar yok ne kadar var. Ne zaman gelir yani onu bilmiyorum. Ve hani bu duruma bakılırsa bu aralar ben video çekeceğim. Eray olmayacak uzun bir süre.
Aynen. Maalesef.
Abi buraya adam mı gelmiş? Bu arada Emirhan'ın sesi bayağı fazla gelecek çünkü onun mikrofonu fazla geliyor ses. Sesi kısınca
Aynen. Kusura
da ne bileyim ama işte sesi şey geliyor. Fazla geliyor. Dur şunu giyeceğim.
az.
Geldin mi sen?
Kanka ben helikopterdeyim. Topladım orayı. Aa dur, alt almadım. Topladım diyorum ama.
Atla almışlar.
<sighs>
Ağacı aldın mı?
Ağacı aldım.
Bekliyorum seni.
Tamam.
Abi dur, klavye ikide bir kayıyor arkadaşlar. O yüzden F tuşunun altında böyle çıkıntılı bir şey var benim mouse klavyede. Ona basıyorum böyle şeyi düzenliyorum. Böyle basıp kendime doğru çekiyorum. Sürekli zoom yapıyorum yani o yüzden. Ona kusura bakmayın da alışkanlık oldu yani.
Geldim kanka. Zırhın nasıl?
Bekle geliyorum yanına.
Ha, sen gel.
Emirhan senin kanalın var mıydı lan?
Yok kanka.
Hiç mi?
Hiç, hiç başlamadım da. Aslında hiç başlamadım demeyeyim şimdi.
Emirhan'ın da olmayan kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Yalan olur.
Onun da linki açıklama kısmında olacak.
Aa, aşağıda adam var.
Aynen.
Bu arada solo SC'ye girmedik zaten 19 kişiden belli oluyordur. Bu arada oltan var mı bana?
Kanka bana var ama.
Tam kullansın. Bir de güzel bir kılıç var mı?
Kanka tahta kılıcım vardı, bıraktım.
Yüreğine gör. Aa, vuruyor.
Sende de var mı?
İşte arkadaşlar Eray'ın yeri doldurmak için de farklı kişilerle video çekeceğim. İlk Emirhan'ı aldım işte dediğim gibi. Tek başıma tabii ki video çekeceğim. Adam okları topluyor, cephane yapıyor.
Hadi lan. Kanka atayım şöyle bir tane. Yes.
Abi yakacak diye korkuyorum.
Kanka çık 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 çık.
Aldım aldım, dur. Şimdi şunu at, şunu şunu.
Arkadaşlar kusura bakmayın, o kadar iyi oynayamıyorum ben de. Hani elimden geldiği kadar.
Al bunları da. İşine yarayan bir şey yok.
Yok ya, burada işime yarayan bir şey.
Tamam, oltam da oldu.
Pantolon.
Ha, oyunun sesini biraz kısayım. Zaten kısıkmış tamam. Fark etmiyorum yani.
Hayır.
F3A yapıyorum ben var mı diye adam. Buna eşya tablosu herhalde.
1.8 girdim ben.
Bir dakika. Müzik sesler. Şimdi.
Kanka şurada bir adam var da. Tamam.
Nerede?
Şurada dağda.
Nereden gördün?
Ben görürüm.
Aynen. Böyle, ah.
Oh, way. Adam direkt
Bu adam bizi aşağı atarak öldürebilir. Oh, ne koydum ama.
boost.
Ben her adam böyle direkt altına ne vurdum ama diyorum. Ne koydum ama diyorum. Alışkanlık olmuş. Buralarda çok buslama da çünkü fall damage diye bir şey var.
Yakar. Aynen.
Bu arada arkadaşlar herkesin yılbaşı mübarek ne diyorum ben ama?
<laughs> Mübarek.
Herkese iyi seneler.
Aynen.
<laughs> Herkesin mübarek yılbaşı.
Geçmiş. Geçmişin Noeliniz mübarek olsun falan.
Aynen.
Kanka.
Ah. Vur bana da. Bak şimdi. Bum. Bum. Abi gerisi sana kalmış. Tamam. Ver şimdi bir şeyler. Gapple versene.
O.
Kardeş set kardeş.
Al kanka. Sen de. Diamond var mı?
Yok da hani Gapple versen diyorum. Çünkü adam.
Yapıl gel. Ha pardon.
Aa bir de kılıç kılıç kılıç.
Al, al iki tane attım.
Kılıç.
Kılıç şurada. Attın.
Sende kaç Gapple var?
Yere attın. Bende bir tane var şimdi. Sen oğlum sende kalsın.
Peki. Hayır demiyor mu? Neyse gidelim hadi. Bakayım adam var mı?
Aldın mı?
Kaç kişi kalmış şu an? 10 kişi kalmış.
Aynen.
İlerliyor. Seninle video çekerim ben. Sen iyi oynuyorsun.
Yani olduğu kadar olmadı.
Bayağı adam kestik falan. Şimdi daha benim burada rotam yok. O yüzden böyle adam kese kese gelişeceğiz. Yapacak bir şey yok. Gel ortaya gidelim. Bakayım ben ok falan yapacağım herhalde ortaya.
Dur şuradaki tier 2'ye bakayım, almışlar.
Abi şu sesleri nasıl kısacağım şey sesini ya? Hava durumu heh. Bu galiba.
Aynen. Almışlar.
Çünkü çok pis adam ölüyor ve ses geliyor.
Gel kanka gel.
Az önce 10'du mesela 6 oldu birden.
Abi item düştü üstüme, bir dakika. Hı. Bu arada arkadaşlar video 50 like gelirse mutlu olurum. O yüzden eğer 50 like yetiştiremiyorsak da paylaşmayı unutmayın yani. Paylaşırsınız, arkadaşlarınız da görürse yani videoya gelebilirler. 50 like'da bir video atacağım. Eğer 50 like gelmezse 3-5 güne atacağım yani. Çünkü çekme isteğim olmuyor yani beğenilmedikten sonra bir insanın çekesi gelmiyor video. Yani şöyle düşünün.
Yani.
Sizi 500 kişi izliyor ve 20 tanesi beğeniyorsa hani benim gözümde düşüyor yani o video diyor. Beni beğenmiyorlar. Bu sefer videoların şeyini düşürürüm diyorum yani. O yüzden like atmayı da unutmayın istiyorsanız yani videoların gelmesine. <clears throat>
Kanka Diamond aldın değil mi sen? Sana attım.
Evet. Şurada adam var iki tane.
Aynen.
Gel. Oha, team değillermiş.
Aa kapışıyorlar. Team sandım.
Gel gel gel. Bak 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 şimdi.
Hadi. Sin sin sin.
Hadi clean up yapacağım. Ya da yapmayacağım. Direkt alacağım. Abi ne itemler var orada göremiyorum da şu an. Hızlıca geçtim. Abi arkamızdan dikkat et ha. Yakar makar şimdi. Dur. Really nigga. Oo, o particle'lar ne? Dabbe.
Oh shit, oh shit, oh shit. Oh kestim lan.
Oh, ölüyorum lan.
Aa adam geldi.
Lan.
Aa. Aa.
Abi yesene şunu amına kodumun. Abi gıcık oldum.
Kanka. Abi Golden Apple yerken öldürdü ya.
Aa! O. Abi bir şey Aa! Lan sen nereden geldin be? Abi az önce küfür ettim, kusura bakma.
Abi Golden Apple yerken öldüm ya. Bir kalp vardı.
La. Lan ne oluyor öyle ya?
Kanka dur ama.
Abi. Al şunları al. Abi şu. Abi ne oldu be öyle?
Abi o neydi?
Geçmiş olsun, öldün kardeş. Abi dur sen çık şuradan. Abi seni şey yapacağım, bekle.
Kanka bu ikisi.
Abi orada pis bir particle çıktı. O neydi lan? Ben o kadar tıklamadım.
Aynen abi.
Yavaş tıkladım ben. O nasıl çıktı lan oradan?
Zaten o Diamond kılıç değil.
Adamdan mı geliyor? Biri de öyle miydi aga? Şey miydi?
Aynen aynen bana da öyle geldi.
Adam makro olabilir o zaman adam.
Aa ortada Diamond kılıç.
Abi ben o kadar hızlı tıklamadım lan.
Kanka üçünüz kaldı.
O makro şey particle neydi öyle?
O neydi kız?
Ne bileyim bir şey oldu ya. Lag falan mı oldu bilmiyorum. O kadar hızlı tıklamadım oğlum. Oy.
Kanka
Şimdi adam nerede o?
bu ikisi kapışıyor şimdi.
Bekle, şuradalar değil mi? Bekle.
O, aynen.
Şu an bir dakika şunu ye. At ağzını bir de.
O.
Şimdi şuraya bir gidelim de şuna bir dalalım. Hani abi sen orada çok pis daldın biliyor musun?
Evet abi. Eray gibi. Eray nasıl dalıyor?
Ay abi ya git diyorum ama dalma diyorum. Ölüyor sonra gıcık oluyorum. Neredeler şimdi bunlar?
Ay bunlar aşağıdalar. Hani senin aşağıda.
Bakayım F3 aa kardeş.
Baskın yiyebilirim.
Kanka sola dön.
Yemedim.
Ya zaten yok.
Oh.
Deathmatch'e kaldı.
Dur la, bir şey var mı burada bari? Yok galiba. Oh. Abi çok zordu be. Bekle şimdi şunu yiyeceğim.
Hadi abi. İkisinin canı az. Eğer Golden Apple yemediyse diyeceğim. Bu yemiş.
Şimdi ben bununla tim olmaya çalışacağım.
Bu yememiş.
Tim abi, tim abi.
Kanka.
Tamam. Bununla da yok, bunu olmam, bu ibne beni dövüyor. Nah FIFA. Nah sana FIFA.
FIFA. Abi bunlar
Koş dal koçum, ben de geleceğim sonra yardıma. <laughs>
Ivy'nin az canı var ya. Ivy var ya, Ivy.
Abi pantolonum yokmuş be. Abi tim olalım da biz şununla. Götümü sağlam alayım. Bak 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 bak. Bir de FIFA hadi. Tim abi tim. Abi ben tam da yaklaşmak istemiyorum.
Aynen abi.
Oh.
Sobet.
Oh ne vurdum. Şimdi sen git ona dal bence. <laughs> Değil mi? Yani yardımlaşmak iyi bir şeydi. Ben de o arada... Aa, kilidim yokmuş, tamam. Abi siz dalışın bence ya. Bak.
Aynen.
Benim önerim. Siz birbirinize dalışın. Sen intikam edersen seni döverim. İntikam etmek nedir?
İntikam etmek.
Aa, bu adam iyi okluyor ha.
Aynen aynen.
Ama oku az herhalde, atmıyor. Ne fire.
Türk mü lan bu?
Heh kardeş. Sen öyle dal bak, çok güzel bir şey oluyor. Hop. Abi öleceğim öleceğim, dur. Oklama uç. Ah, chest açtı adam. Bu da bizimki de açtı. Abi bana karışmayın da siz ne bok yersiniz.
Hadi.
Hayır. Hayır istemiyorum, git. Ben buna intikam edebilirim. İntikam diyorum ya. Ben buna ihanet edebilirim de. Etmeyeceğim. Hadi koş koçum, dal.
Aynen. Aldı tamam.
Dalışın. Hadi. Hadi seni destekliyorum. Hadi yaparsın. Really nigga.
Ay çarpıldı. Kan geliyor buna. Çok az canı var galiba.
Ama ben karışmayacağım hiç. Çünkü bizim adam dalsın da onu keseyim. <laughs> Abi dur, oklama, timiz hani ya. Dur dur bekle, ben alacağım onu kardeş. Dur sen dalmazsan.
Kanka bu seni arkadan oklar bak.
Abi siz dalışın.
Hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Hadi hadi. Hop.
Ye.
<laughs> Cici. Abi yok böyle taktik. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve <coughs> abone olmayı unutmayın. Çok pis taktik yaptık bu videoda da.
Öldü.
Görüşmek üzere, bay bay.